Bak bak bak. İşte tablo yapıyor adam.
<laughs>
Burada sanatını coşturuyor. Bir de ricam, of bak, o yağlar sakın boşa gitmesin.
Baharatla tablo yapma sanatı.
Vallahi işte. Bunlar ilaç.
Evet.
Bunu yiyene kurşun murşun işlemez.
İlaç hocam, ilaç, ilaç. İşlemez. Mümkün değil.
Bunu yiyene mermiler seker vallahi.
<laughs>
Şunu yerken şimdi buradan tarasınlar şu yoldan beni.
Özür zaten hazırladım.
Bir kebaba
Düşmem vallahi. Değerli dostlar, anneler, babalar. Saat tam 11. Tarsus'a gelmiştim bir ziyaret için. Biliyorsunuz anne tarafım Tarsuslu. Butik gizli bir kebapçı. Tantunici tavsiye ettiler. Şehrin böyle biraz dışında Huzurkent'te. Böyle adam iki kardeş kafasına göre bir mekan açmışlar. Organize sanayinin yolu üzerinde. Böyle şıpır şıpır <laughs> ilaç tabletleri hazırlıyorlar. Hemen videoya geçelim. Bakın mekan çok tatlı, çok şirin böyle. Adamlar hayallerindeki mekanı açmışlar. Bize de tabii destek vermek düşer. Bunlar eski ustalar. Böyle turizm işinde uğraşmışlar. Otellerin lokantalarında çalışmışlar. Şöyle büftek tantuniler, tavuk tantuniler, kebaplar, kuşbaşılar, ciğerler hazırlayan bir küçük böyle butik bir kebapçı.
Hoş geldiniz.
Tantunici.
hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz abi.
Ustam kolay gelsin. Baskın yaptım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ne yapıyordunuz? Şifa mı hazırlıyordunuz?
Şifa hazırlıyoruz abi.
Aynen öyle.
Kaçırdılar sizi burada.
10 numara şifa hazırlıyoruz.
Böyle gizli şehrin dışında bir mekan.
Aynen,
Evet.
İşiniz lezzet, işiniz
aynen. Aynen. İşimiz de.
Aynen öyle.
muhabbet.
Evet.
Her şeyin en iyisi diyoruz.
Buraya gelecek adamlar kafayı dinleyecekler. Dışarıda güzel bir kamelya gördüm.
Evet.
Evet.
Gelecekler, çaylarını çektiler suyun kenarında.
Tabii ki.
10 numara.
Mis gibi burada da
Gizli bahçe gibi bir yer.
Yaz günü.
gizli böyle derdinizi anlıyorum ben sizin.
Tamam.
Böyle atalarımız gibi yaşamak.
Evet.
Onlara böyle, onlar gibi böyle lezzetli işler çıkartmak.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Evet, aynen.
O büyük franchise markalar var. İşte hamburgerciler, şucular, bucular.
Hı hı.
Senin derdin atalarımız gibi yemekler hazırlamak.
Aynen.
Evet,
Ben biliyorum.
Bakkal gıdası tüketmeyin.
Türk usulü.
Ne olursa olsun bakkal gıdası tüketmeyin.
Paketlenmiş bir şey değil de böyle
Evet.
Evet, aynen öyle.
taze taze kesilmiş hayvanların
Taze taze.
Aha.
etlerini şurada bir göstereyim ben onları ilk başta bak.
Evet, tabii ki.
Burada her şey mevsimine göre. Güzel kuşbaşı var.
Tabii.
Şurada çöp şişler mi var sanki? Dana mı şu?
Kuşbaşı dana, evet.
Evet. Dana kuşbaşı.
Çöp şişler var.
Yerine göre kuzu kaburga, dana.
Kıymalar var. Yani burada et üzerine ne isterlerse gelsinler, kafaları rahat bir şekilde yesinler diyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Bak domatesler, şeyler, her şey dört dörtlük.
Kesinlikle hijyenik ortamımız.
Şimdi bana, benim canım kıyma istiyor.
Tamam hocam.
Zaten Adana'ya komşuyuz Tarsus.
<laughs> Evet.
Sizin de etleriniz çok güzel. Aynı hayvanları kullanıyoruz bak.
Tabii ki. Taze taze.
Şöyle güzelce şimdi ustam burada etini saplıyor.
Ben de meraklıyım. Benim de videolarımda böyle kebap videolarım var. Çok meraklıyım. Artık neredeyse yani tezgahın başına yakında geçeceğim. <laughs> Yakında geçeceğim.
Ne güzel hocam.
Ama anlamayız biz bu işte. Ben öğretmenim. Siz ticaret erbabısınız. Hizmet sektörü zorlu bir sektör.
Tabii ki.
Vallahi çok zor.
Hangi alan hocam sizin öğretmenliğiniz?
Çok şükür zevkle yapıyoruz.
Ben ilkokul öğretmeniyim.
İlkokul ne güzel.
İlkokul öğretmeniyim.
Ne güzel.
Bak ustam burada şıkır şıkır. Günlük taze hayvanların etleri.
Tabii ki.
Heh, burada. Var mı zararlı bir şey? Bak.
Hiçbir şey zararlı hiçbir şey yok.
Şöyle bir göstereyim bak. Gidiyorlar dayıyorlar hamburgeri, patates kızartmasını. Bak şunlardan yedirseler.
Her şeyimiz günlüktür.
Bak. Burada portakal kömürüm bu da.
Aynen portakal
Portakal kömürü aynen.
Ya bak işin çok kurnazsın.
kömürü.
Valla şeytanın aklına gelmez bu portakalı.
Portakal kömürü gibi.
Heh, portakalı kullanıyorsun. Bunun bir rehası da var ha.
Tabii ki aynen.
Böyle ete kattığı ayrı bir tat da var.
Tabii ki aynen öyle.
Ayrı bir tat da var. Heh, ustam orada etini şişledi. Özgür Ustam yapacak herhalde her
Evet.
Özgür Ustam yapacak, evet.
şeyi. Özgür Ustam yapacak.
Evet.
Heh.
Sistemimiz her şekil aynı zaten.
Nasıl başladı Özgür Ustam? Sen de bu macera nerede başladı? Bu yemek olayı.
Hocam macera liseden sonra başladı.
Heh.
Bir yemekçiye girdik işte, tantuniciye girdik.
Heh.
Oradan biraz tabii ki bir
Tabii Tarsus olunca, Mersin olunca tantuni, bizde kebapçıysa sizde tantunici.
<laughs> tabii ki.
<laughs> Orada.
Oradan başladı işte Antalya, şurası burası derken ustalarla tanıştık, bazı ustalarla.
Heh. Hı.
Özel ustalarla tanıştık.
Kaç yıl oldu yaklaşık?
Yaklaşık 15 yıl, 16 yıl falan oldu.
15, 20, 16 yıla yaklaştı maşallah diyeyim. 15 yıldır bu sektördesin, hizmet sektörü.
Evet. Evet hocam.
Of bak o yağlara boşa gitmesin Özgür Usta.
<laughs> Hemen çekiyorum.
Şıpır şıpır onları açma yapabilir misin? Şöyle hafif bastırırsan.
Tabii tabii.
Heh, vallahi bak sizin bu Tarsus'un ekmeği de şey değişik, bizim Adana'nınki gibi değil. Lavaş demiyorum buna.
Biraz daha.
Bununki Tarsus.
Bu Tarsus lavaşı.
Aç ne?
Mersin'den biraz farklı.
Heh, biraz farklı.
Tarsus lavaşı.
Tarsus lavaşı aslında.
Evet.
Of bak şimdi kokular yayılmaya başladı Özgür Ustam. Bizim aklımızı alacaksın. Buradan şelaleye doğru mu koşturacaksın?
<laughs> Aynen hocam.
Kleopatra'ya doğru mu gidelim?
Aynen hocam.
Mersin tarafına da koşabiliriz. Bu Huzurkent.
<laughs>
Bu Huzurkent de burası.
Hocam iki taraftan müsait. Yedikten sonra nereye koşarsan artık.
Nereye koşarsan koş. Aklımızı al. Aklımızı al ama arada geri ver. Sonra lazım olur kullanırız.
Tamam hocam.
Aklımızı almaya çalışıyorsun bak. Of var ya. Şıpır şıpır. O yağlara boşa gitmesin. Al ekmeği al ustam al.
Oo.
Bak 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 bak. Buna böyle toz biberleri falan da atan sen şimdi. Hı. Of. Heh, azıcık da böyle ekmeği ustanın işine karışılmaz. Toz biberle falan böyle biraz süslersen.
Tabii ki.
Heh, azıcık toz biber.
Aynen aynen.
Bak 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 bak. İşte tablo yapıyor adam.
<laughs>
Burada sanatını coşturuyor. Bir de ricam.
Baharatla tablo yapma sanatı.
Of bak. Heh, o yağlar sakın boşa gitmesin.
Vallahi işte. Bunlar ilaç.
Evet.
Bunu yiyene kurşun murşun işlemez.
İlaç hocam, ilaç, ilaç. İşlemez. Mümkün değil.
Bunu yiyene mermiler seker vallahi.
<laughs>
Şunu yerken şimdi buradan tarasınlar şu yoldan beni.
Özel salatam hazır hocam.
Düşmem vallahi. Heh.
Bir kebaba kuzu eti girmiyorsa onu kebaptan saymıyoruz.
Heh, kuzu eti. Anlat bunları ustam ya, anlat.
Özel şey ver.
%80, %80. Hani %100 kuzu yapınca et kendini bırakıyor közün üstü. Onun için %20 sadece dana. Dananın en iyi yerlerinden kullanıyoruz. %80'i kuzudur, kuzu kaburgadır.
Of, şurada.
Yani elimizden geldiğinin en iyisini, her zaman en büyük sloganımız her şeyin en iyisi diyoruz.
Allah razı olsun. Heh. En doğalı. Şurada ustam da en sağlıklısı en doğalı zaten bak.
En sağlıklısı diyoruz.
Özel naneyle şey ver.
Burada da ustam bizim tablacı salatasını yaptı. Ben senden ricam domatesi az olsun içinde, tamam mı?
Tamam, olur.
Heh. Tam mevsimi çok güzel domates ama öyle şey olmasın, çok da ekmeğimizi
Nasıl istiyorsun?
Bu şekilde
sulandırmasın.
Sulandırmasın, evet.
nanelerimiz günlüktür.
Heh, hatta bana şu naneden koyarsan içerisine biraz.
Olduğu gibi salatalarımız semizotu, zeytinyağlı.
Bak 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 bak. Heh. Şimdi bu tablacı salatasında dürüm yaparsın bana bunu, tamam mı?
Yani biz bu...
Dürüm olarak sar usta.
Tablacı salatası, doğru söylüyorum, bu tablacı salatası.
Heh. Tablacı salatası nane de çok yakışır. Ben de evde yaptığım zaman.
Evet.
Usta tamam, onu çekelim. Bak ustam.
Tabii ki.
Oh, naneleri de atıyor. Bunlar hep ilaç.
Aynen hocam, bunlar ilaç.
Vallahi süper oldu. Şu eti yapmayalım bu arada. Ben şöyle güzel dur. Onun bir şey şöyle göstersene onu.
Oo, tam kızardı, tam oldu.
Bak bak bak, nar oldu ha.
Tam kızardı, nar.
Vallahi nar oldu. Şıpır şıpır bak. Bunlar hep ilaç tableti, ilaç. İlaç tableti. Heh.
Aynen.
Bu ekmeğimize salatamızı koyuyoruz da.
Ekmeğimizin üzerine böyle güzelce bu doğal salatamızı hiç
Heh. Bana bu kadar yeterli. Çok güzel vallahi. Işıl ışıl oldu. Öf, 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 öf.
Şimdi şöyle.
Kobra gibi et üzerinde vallahi.
Burada hani bilen bilir, bilmeyen bilmez.
Ha, bizim bu...
Bizim diğer güne bir mahsulümüz kaldığında, ürünümüz kaldığında fakire fukaraya burada
Heh. Allah razı olsun.
veriyoruz.
Allah razı olsun.
Allah kabul etsin diyoruz.
Allah razı olsun. Bak. Dürümünü sardı ustam. Oy oy kuzum oy. Oy kuzum oy. Heh.
şu şekilde hocam ekmeğimizi biraz ısıtıyoruz burada.
Heh, sizin Tarsus'ta bir de en son böyle tekrardan bir ızgaraya alıyorsunuz.
Evet.
Çıtırlaştırıyorsunuz.
Tamam.
Ellerine sağlık ustam.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Dostlar şuna bakar mısınız ya? Ustam burada pastoral bir çalışma yapmış. Böyle biraz natürmort çalışmış. Biraz burada kendini anlatmaya çalışmış. Bakın görüyor musunuz? Dilini şöyle dışarıda bırakarak bir isyanı anlatmış. Burada rastgele attığı şöyle domateslerle bir aykırılık yaratmaya çalışmış. Neyse <laughs> daha fazla <laughs> saçmalamadan <laughs> şunu yemeye başlayayım. Ama bir sanat eseri değil de nedir bu ya? Bak Niyazi. Bak ustam aklımı almaya çalışmış benim.
Şimdi şöyle başlıyorum. Şimdi Adana'da normalde bunu böyle dürümü sararlar. Burada böyle kızartıyorlar dışını. Çıtır çıtır bir de soslar sürüyorlar. Şöyle müsaadenizle başlıyorum. Ya Allah. Niyazi sen şöyle yapıyorsun ya.
Çok fena, çok.
Ya bu nedir ya? Vallahi şunu yerken var ya, şuradan geçsinler şöyle tarayarak. Vallahi düşmem. Düşmem bildiğin şu an zırhla kaplıyım şunu yerken. Bak. Şimdi bir de bunu limonla deneyeceğim. Müsaadenizle. Bak. <laughs> Oy uzun oy. Biraz da limon sıkarak sıcaklığını aldım aslında. Ya şunu babası oğluna vermez ya. Yanında da. Şimdi şu salataları bir çeker misin Niyazi bak. Bunu da normalde dürüm yanında vermiyorlar. Ama isteyen müşterilerin işte bu coğrafyanın da biraz zenginliği, Çukurova'nın zenginliği diyeyim ben. İsteyen müşterilerine böyle ikram edebiliyorlar. İsterseniz dürümün yanında bu güzel şifaları da yiyebiliyorsunuz. Bu da bizim salçalık biber. Salçalık biber, kapya biberi böyle adam lokum gibi. <laughs> Şu kabuğunu alayım şöyle. Bak bunu da böyle kütür kütür yiyeceksin. Tuz muz atmayacaksın. Vallahi bu nedir ya arkadaş ya? Tabii kebabın yanında olmazsa olmaz şöyle güzel bir şalgam bakıyoruz. Şimdi birkaç takipçim yazıyor, şalgam aldık diyor. Bize biraz kekre geldi diyor. Biraz diyor böyle diyor. Boğazımızı yaktı diyor. Gerçek şalgam böyle dinlenmiş, güzel olgunlaşmış bir şalgam normaldir. Böyle ağızda bir kekrelik yapar. Gırtlağımızı şöyle geçerken yakar. Bu normal. Şalgamın güzel olduğunun ispatı. Bir de rengi. Şöyle içtin ya. Güzel bir şalgam. Çocuklarda görürsünüz bunu daha çok. Şurayı şöyle boyar. Böyle ruj gibi, kalın bir ruj gibi boyar. O şalgamın kalitesini gösteriyor arkadaş. Vallahi şalgam da on numara. Bunlar böyle iki kafadar, iki kardeş. Güzel böyle bir ortam yapmışlar. Bayrağımızı da oraya asmışlar. Burası böyle sessiz, sakin, kafa dinleyeceğin, eşinle, dostunla geleceğin güzel, nezih bir ortam olmuş. Organize sanayi yolunda böyle şifa merkezi. Bak, oy kuzum.
Çok lezzetli işler. Zaten şimdi çok büyük lokantalarda belki bu tadı alamazsınız. Ama böyle butik yerler benim YouTube kanalımda çok fazla var. Bir bakın videolara şöyle. Bak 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 Niyazi bak. Bak. Görüyor musun şifaları? Oy kuzum oy. Bu yerleri kaçırmayın. Şifayla kalın. Bu zevklerden mahrum kalmayın. Hadi bakalım. Oy.